Bada so fe so do do va do. Bada so fe so do do va.
Senin o ananı avradını. Le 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 le. Le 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 le.
Benim biraz canım doluyor. Oha, Allah bomba fırlatıyorlar. Ben kaçar.
Bato
Fe do. Bada to fe so do do. Bay bay o zaman.
Durma.
Ay bay bay.
Eee.
EFELOKKO bay bay. EFELOKKO. Oğlum niye gidiyorsun lan? Niye gidiyorsun? Lan?
Mesela motoru almış, beni nereye götürüyorsa götürüyor. Bugs Bunny'nin kralı.
Max Money'nin kralı. Bas Bakit'in kralı. Bas Money'nin kralı. Bas Money'nin kralı.
Bugs Bunny'nin boku.
<laughs> Hadi gelin.
Awesome. Thanks.
Gelemiyorum. Sahurcum gelemiyorum.
Ta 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 sahur gelemiyor. Ben ikinci eve gittim. Ben ikinciye gittim.
Ben, ben de geliyorum. Motor, motora ben değil. Canım azalıyor. Sen fazla. Sen bana ini.
Awesome. Thanks.
Benim yanıma gelin. Beni de bırak.
Pala, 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 pala. Pala. Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım. Ben atlamayın, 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 atlamayın. Diğer sefer diğer atlayacağım.
Ben gel. Ben adamım. Tamam ben. <laughs>
Atlamayın, atlamayın. Ben de kapıyı vuracağım atlayacağım. Şaka, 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 şaka.
Nasıl şaka yaptım ama? Alan geliyor. Atlayın. Lan alan geliyor. Alan geliyor. Allah.
Hey. Hey. İniyor.
Alan geliyor. Çabuk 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 çabuk. Alan geliyor. Çabuk alan geliyor. Alan geliyor.
O de adam canı bir yapacak. Beni de adam bir yapacak.
Siz beni kurtarmayın, ben de alanda ölüyorum.
Yok.
Oğlum ya keyif yapacaktım. Keyif yapacağım. Çabuk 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 çabuk. Canım bir canım bir canım bir. Canım. Canım.
Help!
Allah seni kahretsin. Canım bir diyoruz bak git ya.
Marked a location.
Kaç yaşındasın? Sürmeyi mi bilmiyorsun? Lan beni kurtaracak yok mu? Alperen sen kurtarma, beni EFELOKKO kurtarsın. Yok önce koşup gideceğim alandan.
Help!
Bekle, bekle, bekle. Kurtarma, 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 kurtarma. Oo.
Oraya oğlum uçuyor.
Al. Sür sür. Sür.
Dun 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 dun. Böyle kan bana buyurdun dun sen.
Bom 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 bom. Lan.
Dun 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 dun.
Kim kralı?
O benim, o not benim. Alperen sileceğim seni. O not benim çek. Oo.
Awesome.
Adamda Groza var, alıyorum.
Thanks.
Lan. Al ben kendimi yakacağım.
M G ile Groza'yı değiştirdim. M G ile Groza'yı değiştirdim.
We are number one.
Groza'yı değiştirdim.
Groza'yı çok alırsın.
We are number one.
Üstüme çıkacağım, üstüme çıkacağım, üstüme çıkacağım.
Dun dun dun. Ya bu çıktı Alperen. Çık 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 çabuk çık çabuk çık çabuk çabuk. Oh. Şimdi ben geleyim.
Ben geleyim.
Ya.
Ben geleyim.
Ya.
Ben geleyim. Dur. Geldim. Ben geldim.
Ya.